Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one on our side.
Değil. Ya yok böyle bu olay. Çık. Arkadaşlar şu anda ya bu ne ya? Bu ne ya? Ama herkese merhaba arkadaşlar. Emirhan Genç'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar modlu Minecraft serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bu modlu Minecraft serisine deli like gelirse mutlu olurum. Bu mod 1.9'a özel arkadaşlar, zor buldum ve buna hackle girdim arkadaşlar. Buna hackle girmezsem olmuyor çünkü. Yani hack tabii ki kullanmayacağım. Sadece böyle eski hacklerim açık. İşte böyle. Bakın gördüğünüz gibi 1.9'a özel bir tane buldum ve Wurs'ta girdim. Sakın yanlış anlamayın. Yani bir dakika. Oo. İşte bu modda bir tane taş mı gibisinden seçiyorsunuz. Ben taşı seçtim. Diğerleri daha kötüydü. Böyle falan yataklar oluyor. Ben eski evim yıkılmış. Böyle zincirli savaşıyorum. Ama bu modda ne yapacağız? Tabii ki de savaştan çıktık. Zombiler artık yok. O yüzden de gördüğünüz üzere seçenekler barışçılda oynayacağız. Hatta kilitleyelim. Dünyanın zorluğu kilitli. Hayır, kilitlemeyelim. Belki bir şey olur. Evet arkadaşlar, yani böyle. Bu arada Often'i ESC'den yapmışım. O yüzden bunu nasıl ayarlayacağız da bunda? Aslında normalde yok, biliyor musunuz bu? Aslında eklemeli. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi skinini fark ettiyseniz Ozan, ama bir değişiklik var. Onun kolu şöyleydi, bakın. Göstereyim. Bak bir dakika, yanlış yere basıyorum. Arkadaşlar kolu böyle beyaz şeyler yoktu. Onları ben ekledim. Aslında vardı. Baktım eski şeyinde bu varmış. Aslında bu diğer kolu var yani. Ondan. Gördünüz mü? Şöyle şöyle koyabilirsem. Tamam. Oldu. Arkadaşlar büyükleri nasıl yiyoruz? Elimiz boşken mi? Hayır. Büyükleri nasıl yiyorduk? Bilmiyorum. Neyse. İyi, elimde dursun da. T'ye bastım zaten yer değişti.
Ha, şu anda aç değil. Yoksa yenilir, pardon. Zaten savaştayken güzel oluyor. Böyle ön. Yemek yedim mi böyle, tamam. Evet arkadaşlar, böyle geliyoruz. Tabii ki şuları veriyor işte mod bize ama bunları ben topladım. Bunları ben topladım. Böyle bir güzel mod yani, gördüğünüz gibi şöyle bir ağaç geliyor. Fazla değişiklik yok. Aynı şey. Sadece yani Minecraft yani canavarsız hali. Bunu da veriyor. Bunu veriyor arkadaşlar. Bunu da zırh bile veriyor. Ama hepsini yarım veriyor tabii ki de. Bunları arkadaşlar işte Ozan'ın kafası aslında bir dakika. Aslında şey oluyor. Neyse. Öyle bir şey. Neyse. Şunu çıkartalım. Şunu giyelim. Aynen. Tamamdır. Bu arada videomu beğenirseniz mutlu olurum. Bu arada şu sandıklar var her yerde. Bu sandıkların içinde ne var? Evet, diamond set var. Özür dilerim. Arkadaşlar bu diamond setleri falan ne zaman alacağız diyorsanız alınmıyor şu anda. Tıklıyorum. Ya alındı la. Bir dakika. Neyse, bir kitapçık vardı uzakta. Uzakta doğdum. Adam yanlış yapmış yani yeri. Neyse. İşte uzakta doğdu adam demişim. Neyse. Yalan söylemiyorum, pardon. İşte böyle uzakta doğdum. Burayı zor buldum. Yani şu ileride doğdum. Orada kitap vardı. Kitabı okudum. Attım. Sakın chest'teki şeyleri almayın dedi. Ender chest'teki. Bunları tek geliştiğiniz zaman demir, zırh, yani güzel bir şeyler, End'e falan gittiğimiz zaman iyi bir ev yaptığımız zaman alabilirsiniz demiş. Ama adam zaten bize diamond vermiş. Gördüğünüz gibi, ama ben bu diamondları tabii ki de harcamayacağım. Bunlar duracak. Adam bize buradan şeyler vermiş. Bunların hiçbirini almayacağım. Tek bunları kullanacağım. Ok ve yayı da kullanmıyorum. Bu kadar. Ben şöyle modun sahibi bilmiyorum. Modun sahibini bilmiyorum. Şöyle bakalım. Aslında bir dahaki bölüm şey kılığına girerim.
Şeyda of oyun portalı kralına girelim. Texture Pack de yaparım belki. Texture Pack ile girebilirim. 1.8'de 1.9'a özel bir texture pack bulursam onunla girerim. Onun skinini indiririm. Öyle yaparım. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle şeyler var. İşte sandık, Enderman, şeyim falan, fırınlar. Biz burada yaşayacağız ama şu sandıktaki hiçbirini şey yapmayacağım, yakmayacağım, atmayacağım, lazım olur. Bunları da kesinlikle atmayacağım çünkü mod şeyi. Arkadaşlar bu modu istiyorsanız deli like gelirse mutlu olurum, bu seri yalan yok. Aslında bu modu arkadaşım yaptı. 1.9 özel bir mod yapar mısın? Arkadaşım çok zeki. Hani benden bile. Bana skin yapar mısın dedi. Falan premium hesap şey yapar mısın skinimle dedim. İşte dedi ki falan falan dedi. Onun için falan falan gerekiyor dedi. Yapacak premium hesabımı. İnşallah olur. Güzel olur. Tabii ki de skinimi hazırladım. İsterseniz bakabiliriz. Şöyle yapıp şunu şöyle kapatıp şuradan. Gördüğünüz üzere zaten görünüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu. Şöyle bir skin hazırladım kendime. Sen kendin yap dedi. Ben yapmayacağım dedi. Bir tane buldum YouTuber. Kenarlarını şey yaptım. Mikrofonu yaptım gibisinden onu yaptım. Şimdi Minecraft'ımıza dönelim. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi tabii ki de ne yapacağız bu bölüm? Hiçbir şey. Şöyle yapabiliriz. Yerle paylaş. Tamam. Hani bu şey diye arkadaşlar bu arkadaşımız yaptı. Bir dakika. Oha! Oo. Abici. Gamemode'a girdik, şaşırdı. Oha. Allah kahretsin. Oğlum ne oluyor? Gamemode'a girdim. Nukrey. Oha. Ya hep gitti ya. Bir dakika ya. Of. Bir şey açıldı. 2 dakika. Oha. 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 Bir dakika lan. Lan. Ya ne açıldı ya? Bu iki kapatacağım. Arkadaşlar Game Mode'dan özür dilerim ki. Uç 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 uç. Hemen şuradan eki bulayım. Eki bulayım. Çabuk çabuk çabuk.
Nerede lan? Ha, dondum. Allah kahretsin. Bak var. Oha, bunlar da ne lan? Şunu kapat. Nukre'yi bulacağız. Ya öldük ya, neyse. Oha, iyice gitti. Dur lan. Bir dakika. Hemen açıl. En aslında iyi ki bir kaçtık ama orayı. LS Nukrey.